Barcelona'da gezimizin ilk durağı dünyanın adeta akın ettiği Park Guell oluyor.
Barcelona'nın en önemli sembollerinden birine geldik. Barcelona'nın en çok turist çeken köşelerinden Park Güell'deyiz. Park Guell bin dokuz yüz bin dokuz yüz on dört yılları arasında aslında bölgenin en lüks yaşam alanı olarak inşa ediliyor. Şu anda yavaş yavaş parkın içerisine giriyoruz ve işte burası da aslında parkın ana caddelerinden biri. Tabii o zamanlarda burası bir site olarak yapılmış. Neden? Bakın mükemmel bir manzara var. O zamanlarda bölgenin zenginleri, soyluları şehirden uzak, şehir manzarasına doğru yaşasınlar diye Güell ismindeki zengin bir iş adamı tarafından on yedi hektarlık bu dev alan satın alınıyor ve bölgenin en lüks yaşam alanı sitesi inşa edilsin diye. Mükemmel bir Akdeniz manzarası var. Tabii bu zengin iş adamı Güell bölgeye alıyor. Yavaş yavaş bölgenin inşa edilmesini sağlıyor. En önemlisi bakar mısınız? Her yer yemyeşil. Kentin o yoğunluğundan, stresinden kurtulmak amacıyla bu alanı yemyeşil ağaçlarla, harika bir doğayla bütünleştiriyor. Ama şöyle bir handikap var. Şimdi burası evet şehirden uzak olsun, insanlardan uzak olsun, lüks bir yaşam alanı olsun ama su getirmek çok zor. Elektrik getirmek çok zor, hizmet getirmek çok zor. Belediye ile beraber böyle bu sorunları halletmeye çalışıyor ama olmuyor. O zamanlarda o kadar zengin ve güçlü bir iş adamı olmasına rağmen belediye ile olan ilişkileri sıkı tutamıyor ve ne yazık ki burayı bir yaşam alanı haline getiremiyor. Mimarı dünyaca meşhur, o dönemin en önemli sanatçılarından, artistlerinden Gaudi. Ve hemen Gaudi'ye gidiyor, diyor ki ben burayı çok lüks yapmak istiyorum ama ne yazık ki inşaat için gerekli izinleri alamadım. Ne yapmamız lazım? Hemen Gaudi de diyor ki geliyor, bakıyor ve burayı bir park alanına dönüştürelim diyor. İşte böyle güzel güzel eserler yapıyor ama yaşam alanı olarak değil, halka açık bir park olarak yapılıyor. Ve bugün de Barcelona'nın en güzel parklarından biri. İnsanlar geldiğinde işte bu mükemmel manzarada duruyorlar, kenti izliyorlar, yeşilin tadını çıkarıyorlar ve yukarı doğru devam ediyorlar.
Park Guell, sıra dışı sanatsal detayları, ilginç ve modern çizgileriyle her gün binlerce kişi tarafından keşfediliyor. Antoni Gaudi'nin İspanya'ya kazandırdığı en önemli yerlerden biri burası. Dünyanın farklı yerlerinden getirilen bitkileriyle bölgeye nefes oluyor. Tarihle doğa çok uyumlu burada.
Güell Parkı'nın üst kısımlarına doğru çıktıkça yine bizi Gaudi'nin tasarladığı o şahane yaşam alanları karşılıyor. Hemen burada bakın görüyorsunuz, burada yaşayanlar gelsinler, otursunlar, dinlensinler diye şahane doğaya uygun banklar yapılmış. Burada oturup insanlar manzarayı izlesinler diye yapılmış olan bir tasarım. Gaudi'nin en önem verdiği şey yaptığı bütün eserlerin doğaya uygun olması. Gaudi şu şekilde düşünmüş. Her şey Yamuktur, her şey eğridir, kesinlikle köşe yoktur, düz çizgi yoktur. Doğada nasılsa bütün tasarımlarını ona uygun yapmış. Aynı arkamda görmüş olduğunuz oturaklar gibi. Taşlardan, topraklardan çıkarta çıkarta bu şekilde oturma alanlarını tasarlamış.
Gaudi'nin doğaya olan düşkünlüğü sebebiyle her şey doğadan esinlenilerek yapılmış.
Ellerde fotoğraf makineleri, fotoğraf olmazsa olmaz. Çünkü o kadar güzel bir doğa ve o kadar güzel bir panoramik alan var ki burada. Hemen şöyle geçelim, soralım size de. Ben tek çocukla geziyorum. Hanımefendi üç çocuğuyla beraber gelmiş tura. Tebrik ediyoruz.
Çılgın olmalıyım. Çılgın olmalıyım.
Gerçekten şahanesiniz.
<laughs>
Yok, size bu e, kendinize olan güveninizden, sabrınızdan vallahi tebrik ediyoruz.
Ay. Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor peki seyahat?
Güzel geçiyor, keyifli.
Ben de konuşacağım.
Oo, dikkatini dağıtmışım.
Sen de konuş fıstığım.
Şey,
Yakupcan'ın arkadaşı çok güzel anlaştılar. Turda hiç sıkılmadan oynuyorlar.
Evet, birbirine iki kafadan.
şey, burası çok yeşillik gerçekten. İspanya'dayız şu anda.
Mikrofonu biraz daha versem meslek gitti benim.
Barcelona'dayız.
<laughs>
Barcelona'dayız. Güller Parkı'ymış.
Aferin sana, harikasın. Nerede olduğumuzu da biliyorsun. İyi gezmeler diliyoruz size.
Barcelona her yaş grubu için çok keyifli bir kent. Park Güell'de de çocuklar rengarenk ortamın içinde eğlenerek, öğrenerek geziyorlar. Sanatın içinde sanat var bu parkta. Dinletiler de eksik olmuyor. Park Guell tam bir açık hava sanat müzesi. Gaudi'nin yaşamış olduğu pembeli evi görüyor ve müthiş bir seyir terasına çıkıyoruz. Yeşil ve doğal toprak yollar o dönemlerden beridir aynı. Toprak yağmur sularını kolay çektiğinden dolayı yollar, meydanlar bugün de hala kum kalmaya devam ediyor.
Of of of. Şimdi asıl Park Güell'i Park Guell yapan ve aynı masal dünyasındaymış gibi hissettiren kısma geldik. Bakın çok kalabalık. Şu anda müthiş bir terasa gideceğiz ve buranın en meşhur balkonuna çıkacağız. İşte şu anda parkın en güzel, en meşhur noktalarından birine geldik. Park Guell Bankı'ndayız. Görmüş olduğunuz gibi metrelerce uzanan ve agora toplanma yeri olarak isimlendirilen bu alanı komple sarıyor. Bir dinlenme alanı olarak yapılmış. Neden? Çünkü insanlar buraya geldiğinde bu alanda, bu mükemmel manzarada manzaranın tadını çıkarsınlar diye. Zaten biraz önce de gezdiğimiz zaman hep farklı farklı dinlenme alanları gördük. Farklı farklı Müthiş manzaralara sahip olan banklar gördük. İşte onların en meşhur olanı burası. Özellikle mimarisi dikkat çekiyor. Ben ilk gördüğümde çok şaşırdım. Dedim ki nasıl alacalı bulacalı, nasıl farklı birbirinden güzel seramiklerle yapmışlar. Acaba bunun bir nedeni var mı? Evet var. Aslında normalde bu seramikler tabii çok uzaklardan gemilerle gelmiş buraya. Ama yolculuk esnasında seramiklerin hepsi kırılıyor. Bir açıyorlar ki kutuyu. Bütün rengarenk motifli olan seramikler kırılmış. Çok üzülüyor Gaudi ve ekip arkadaşları, mimarlar, çalışanlar. Diyorlar ki ne yapacağız efendim, ne olacak? Bütün seramiklerimiz kırılmış. Nasıl inşa edeceğiz biz burayı? Gaudi düşünüyor, taşınıyor, ne yapacağız biz bu seramikleri diyor. Ben bunları farklı farklı birbiriyle tasarlayacağım, renk uyumuna göre yan yana koyacağım ve bu bankı ve diğer mimarileri bu şekilde tasarlayacağız. Ve o gündür bugündür bakın yapmış olduğu bu şahane bank, bu çinilerle, bu şahane mozaiklerle, seramiklerle daha da mükemmel, daha da ünlü bir hale geliyor. Manzara olağanüstü. Ve hemen soralım nasıl geçiyor? <laughs> Sevdiniz mi, beğendiniz mi?
Evet evet beğendik.
Çok beğendik. Harika geçiyor.
Çok güzel. Her şey çok güzel. Hava da güzel şansımıza.
Kesinlikle, zaten neredeyse üç yüz gün boyunca güneşli olan Barcelona'da çok güzel bir güneşte geziyoruz.
Evet. Evet şansımıza. Sizi de gördük.
Biz de çok memnun olduk.
Çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk. İyi gezmeler diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Barcelona'nın en önemli sembolü, en güzel simgesi kertenkele heykeli. Park Güell'in en meşhur heykeli, en meşhur simgesi. Ağzından sular akan bir kertenkele. Bolluğu, bereketi simgelesin diye kertenkelenin ağzından sular akıtılmış. Ama kenti korusun, insanları korusun diye de kertenkele anıtı yapılmış. Tamamen yine bakın o kırılan seramiklerden yapılmış, mozaik sanatıyla inşa edilmiş. Çok da güzel bir hava katmış gerçekten. Fotoğraf çekeceğiz. Biz de bakın bütün turistler burada muhakkak fotoğraf çektiriyor. Sosyal medyada paylaşacağız. Facebook adresimiz Facebook slash dünyayı geziyorum. Twitter ve Instagram Dünyayı Geziyor. YouTube kanalımız Esirgeç T V.
Masal Parkı olarak da adlandırılan Park Guell, dünyanın en ilginç parklarından biri. Planlanan evlerden sadece iki tanesi tamamlanınca Gaudi ve Güell bu evlerde yaşamlarını sürüyorlar. Ve sonrasındaysa tamamen halka açılıyor.